Selam arkadaşlar, bugün bana Discord üzerinden 1.16 hakkında merak ettiklerinizi sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Eğer sizler de bu tarz videolara sorularınızla destek olmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Hepinizi oraya bekliyorum. Linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. O linke tıklayarak Discord sunucumuza katılabilirsiniz. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzdan başlayalım ve siz 1.16 hakkında neler merak ediyormuşsunuz? Onların hepsini sırayla görelim. Bu arada en son Survival bölümünü izleyenler bilir. O bölümde maalesef ki kaybolmuştuk. O bölümün ardından biraz daha dolaştım ve bu arada burada bir piramit var. Buraları bölümde, gelecek Survival bölümünde her yeri gezeceğim. Biraz dolaşmıştım ve yeni bir köy bulmuştum. Ve bu arada şu anda bulunduğum harita Survival haritam. En son Survival bölümünde izleyenler hatırlayacaktır. Kaybolmuştuk ve bunun ardından da video arasında arayacağımı söylemiştim. Ve maalesef şu ana kadar bir gelişme olmadı fakat bir köye ulaştım. Onun hemen yakınında bir piramit var. Oraya gitmedim. 7. bölümde hep beraber sizlerle beraber gideceğim oraya ve içinde neler varmış hep birlikte göreceğiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden sizin sormuş olduğunuz soruların hepsini teker teker cevaplayalım. Evet, ilk sorumuzdan hemen başlayalım. İlk sorumuzda arkadaşımız şöyle demiş. Sence 1.16 ne zaman çıkar demiş. Bence arkadaşlar zaten benim tahminimce artık 1.16 ya gelecek hafta ya da ondan sonraki haftalarda mutlaka çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü artık Minecraft oyunun içinden, yani blok olsun, mob olsun gibi yenilikler yapmaktansa oyunun ayarlar kısmında veya bug, hata düzeltmeleri gibi değişiklikler yapmaya başladı. Bu da bence artık 1.16'nın yavaş yavaş tam sürümünün yayınlanacağı anlamına geliyor. Bu yüzden de ben ya gelecek hafta yayınlanır ya da ondan sonraki haftaların herhangi birinde yayınlanır. Fakat benim tahminim mutlaka bu ay içinde yayınlanacak. Bu hafta gelen snapshot dışında snapshot gelebilir. Bu da şöyle bir snapshot olur. Muhtemelen hataların düzeltilmesi gibi bir snapshot olur. Kayda değer güzel bir yenilik olacağını ben düşünmüyorum. Çünkü zaten böyle bir yenilik yapacak olsalardı geçen haftaki snapshot'ta yaparlardı zaten. Fakat geçen hafta böyle bir yenilik yapmadılar. Onun yerine ayarlar kısmından yeni değişiklikler yaptılar. Bu yüzden benim düşüncem ya bir tane snapshot çıkar, hiç o da çıkmaz. Onun yerine direktmen tam sürümü yayınlarlar diye düşünüyorum. O zaman hemen diğer bir sorumuza geçelim. Evet, sıradaki sorumuzda da arkadaşımız şöyle demiş. Nether Survival'a başlamayı düşünüyor musun demiş. Ben bunu pek başlamayı düşünmüyordum çünkü bunu yapan YouTuber'lar zaten bulunuyor. Ben de onlar çekerken çekmek istemedim. Fakat eğer sizler gerçekten Nether Survival'ına başlamamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre başlarım veya başlamam. Yani tamamen Nether Survival'a başlamam size kalmış bir durum. O zaman hemen diğer bir sorumuza geçelim arkadaşlar. Sıradaki sorumuza hemen geçelim. Arkadaşımız şöyle demiş. Işık mantarının meyvesi neden gelmedi demiş. Işık mantarının meyvesinin gelmemesinin sebebi şu arkadaşlar. Çünkü ışık mantarı başlı başına bir meyve. Crimson Forest'taydı galiba. Crimson Forest'ta bulunan ağaçların içinde bulunuyor zaten kırmızı ağaçların isimlerini şu an tam hatırlayamadım. Fakat o ağaçların zaten yapraklarının arasında bulunuyor. Bu da demek oluyor ki o ağacın bir meyvesi bu.
Bu yüzden de bir meyvenin içinden başka bir meyve çıkmasını zaten bekleyemeyiz. Bu soruyu muhtemelen sen ışık mantarını başlı başına bir ağaç gibi bir şey sandığın, içinden meyveler çıkan bir şey sandın muhtemelen. Fakat ışık mantarı zaten başlı başına bir meyve. Bu yüzden de içinden başka bir meyve çıkmasını doğal olarak bekleyemeyiz. Ve bu sorumuz da böyleydi. Hemen diğer bir sorumuza geçelim. Evet, şimdi sıradaki bir sorumuza geçelim. Bu sorumuza da bir arkadaşımız şöyle demiş. Sence 1.17'de neler çıkar demiş. Ben aslında sizlerden bu soruları isterken 1.16 hakkında merak ettiklerinizi sormanızı istemiştim. Fakat bu arkadaşımız 1.17 hakkında sormuş. Önemli değil, bizler de hemen cevaplayalım. Bence 1.17'de dağlar hakkında bir güncelleme gelecek. Çünkü 2019'un Eylül ayında yapılan canlı yayında yapılan oylamada dağlar kazanmıştı. Bu yüzden de gelecek güncelleme %90 ihtimalle dağlar hakkında olacaktır. 1.17 hakkında zaten yakın zamanda bir video gelecek. Onun hazırlıklarını da şimdiden yapmaya başladım. Yakın zamanda sizler de o videoyu izleyebileceksiniz. 1.17 hakkında hazırladığım videoyu. O zaman hemen diğer bir sorumuza geçelim. Evet, sıradaki sorumuzda da bir arkadaşımız şöyle demiş. 1.16'da neden az snapshot yayınlandı? Az mı yayınlandı? Yani ondan fazla snapshot yayınlandı sanırsam. Bence az bir sayı değil bu. Tabi önceki sürümlerde ne kadar yayınlandı bilmiyorum fakat bence 1.16'da az yayınlanmadı. Yeterli sayıda yayınlandı. Hatta bence bunu söylemek için şu anda çok erken. Zaten bunu söylemek şu anda bence çok saçma ve gereksiz. Çünkü daha 1.16'nın tam sürümü yayınlanmadı. Ve bu yüzden de daha çıkacak bir sürü snapshot olabilir önümüzde. O yüzden de az snapshot yayınlandı diyemeyiz çünkü daha 1.16'nın tam sürümü yayınlanmadı. O zaman hemen diğer bir sorumuza geçelim. Evet, sıradaki bir sorumuzda da 1.16'nın çıkması sence gerekli miydi, gereksiz miydi? Senin düşüncen nedir demiş. Bence arkadaşlar 1.16'nın çıkması gerçekten çok güzel oldu. Çünkü 1.16 çıkmadan önce Nether çok anlamsız bir yerde, sadece cehennemdi yani. Bizim için başka bir anlamı yoktu ve çok nadir gittiğimiz yerlerden biriydi. Ve işimize de açıkçası çok fazla yaramıyordu. Fakat bu güncellemeyle beraber Nether gerçekten bir anlam kazandı, bir derinlik kazandı. Ve gerçekten işimize artık çok yarıyor. Ve öyle ki artık sadece tek başımıza Nether'da hayatta kalabiliyoruz. O derece gelişti yani Nether. Ve bence bu güncellemeler gerçekten güzel oldu ve işe yaradı. Bence gelmeliydi. Bence bu güncelleme gerçekten de gelmeliydi ve gerekliydi. Tabi başka oyuncular sevmemiş olabilir fakat ben bu güncellemeyi gerçekten çok sevdim ve gerekli buluyorum. Minecraft'ta önceden kodlarla yaptığımız şeyi bu güncellemelerle beraber artık normal Minecraft'ın menüsünden rahatlıkla yapabiliyoruz. Gerçekten çok güzel bir adım oldu Minecraft için. Yıllar önce yapması gerekeni şu anda yaptı ve gerçekten çok güzel oldu diye düşünüyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden diğer sorumuza geçelim. Evet ve son sorumuza da geçelim arkadaşlar. Son sorumuzda da arkadaşımız şöyle demiş.
Senin 1.16'da çıkmasını istediğin fakat çıkmayan bir şey oldu mu demiş. Benim arkadaşlar 1.16'da çıkmasını istediğim, bu soruya şöyle diyebilirim arkadaşlar. Benim 1.16'da çıkmasını istediğim şeyler olmadı. Ancak tek bir şey olmuştu. O da Hoglinlerin ilk çıktığı zamanda sadece Hoglinler çürük et düşürüyordu. Ben de bunlar keşke yenilebilir bir et çıkarsa diyordum ve o da zaten gelecek snapshotlarda yapıldı. Yani bu soruya verecek cevabım kısaca hayır. Ve evet arkadaşlar, bugün bana Discord sunucumuzdan sormuş olduğunuz bütün soruları yanıtladım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.